Herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bu pazar günde vakit ayırdığınız için teşekkür ederiz ayrıca. 2018 yılında Amazon dünyasına katıldım. Aslında biraz da kendi hikayemden bahsetmek istiyorum ama çok kısa tutacağım. Çünkü benim ne yaptığım değil, sizlere ne verebileceğim çok önemli. Bunun için çok çok kısa anlatacağım tanımayanlar için. 26 yaşındayım. Marmaris'te Amazon'da ticaret yapmaya çalışıyorum. Hem dropshipping hem de arbitraj konusunda kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Ama ana ağırlığımız aslında dropshipping. 2018 yılında aldığım bir eğitimle Private Label iş modelinde ilk 6 ay çalıştım. Sermayem az olduğu için çok fazla satış yapamadım. Daha sonrasında hep dropshipping'den devam ettim. Bu konuda kendimi sürekli geliştirmeye çalıştım. Size de anlatacağım noktalar hep benim yaptığım hatalar. Bunları da burada size aktaracağım. Bugüne kadar birçok hesapta suspend oldum yaptığım hatalardan dolayı. En büyük bıraktığım, yani Amazon'da şu anda fonda tutulan ücret 54.000 dolar. Hala henüz almış değiliz. Buradan önce sabırsızca hareket etmek tabii konu başlığımız ama sermayemize göre bir iş yapmalıyız. Ben sermayeme göre bir iş yapmadığım için hesabım siparişlerimi tam olarak gönderemediğimden kaynaklı askıya alındı. Burada benim için de çok ciddi bir fon kaldı. Sabırsızlık çok kötü bir şey. Ben de çok sabırsız bir insanım. Amazon'da sabır etmeyi öğrendim. Çünkü hızlı hareket etmek Amazon'da kesinlikle olumsuzluğa yol açabilir. Suspend riski barındırıyor. Dropshipping için söylüyorum. Anında tabii yazılımlarla hızlı bir şekilde ürün ekleyebiliyoruz. Bilinçsiz de çok katılan var. Çok fazla firmalar var. Bilinçsiz anlatanlar da var. Düzgün bir şekilde anlatanlar da var. Kesinlikle ürün seçiminde çok çok dikkatli olmalıyız. İlk başlangıçta özellikle. Daha sonrasında tabii feedback ve hesap sağlığını iyi organize ettiğimizde ürün yüklemeleri de hızlanabilir. Satış hacmimiz oluştukça da bu durumla karşılaşabiliriz. Bundan dolayı yeni başlayan kişiler kesinlikle hızlı ürün eklememeli. Çok çok az eklemeli. Zaten Buy Box denilen sepet ekle butonu geldiğinde biz biraz da hızlandırabiliriz. İşlerimizi biraz da yükseğe taşıyabiliriz. Yeni mağazalarda fazla sipariş alınma isteği. Şimdi bizim Amazon'da kesinlikle hani hızlı bir başlangıç yapma şansımız çok az. Olsa da Amazon hemen hızlı suspend'e, yani inceleme suspend diyoruz biz buna. İnceleme suspend'ine alabilir bizi ve bu bizim fonumuzun bir süre boyunca tutulmasına neden olabilir. Son sermayeyle başladıysanız ya da kredi çekip başlayanlar da var. Biz bunu tavsiye etmiyoruz. Hızlı bir satış kesinlikle kötü bir sonuç getirir. Onu ben kendim çok fazla yaşadım. Çok sabırsızlıkla Amazon'da devam ettim ama tabii son 2 yıldır öyle bir problemimiz kalmadı. Kesinlikle hızlı bir satış alsak bile durduracağız. Tatil alabiliriz, kargo ücreti ekleyebiliriz, fiyatların kar oranlarını yukarı çekebiliriz. Kesinlikle almayacağız. Özellikle ilk 6 ay içerisinde.
Şimdi envanteri yüklenecek ürünlerin doğru seçilmesi burada bir başlığımız. Ben şöyle seçerim dropshipping'de. Satacağımız üründe iki dropshippingçi olmalı. Onu söyleyeyim. Tabii ki de çok çok profesyonel dropshippingçiler değil de bizim seviyemize uygun. İşte biz sıfırsak mesela, yeni başladıysak ben ilk 20 feedback'e kadar o mağazaları kendimle eşdeğer görürüm yeni mağaza olarak. Satıcının yüklediği ürünleri dropshippingçi olarak ben de yüklemek istiyorum. Yükleyebilirim de. Çünkü oradaki satıcılarımız zaten dropshipping yapıyor ve bizim yazılımlarımızı kullanarak yapıyor. Çeşitli yazılımlar var. Extenship, Seller Running, OneAMZ gibi yazılımlar var. Bunları kullanarak tabii ki de yapılıyor. Bunları tespit edip, mağazalarımızı tespit edip o şekilde sıfır mağazamıza ürünler ekleyebiliriz. Minimum 2 satıcı olmalı. Dropshipping olarak söylüyorum. Trademark ürün yüklemek çok riskli. Hiç kimsenin satmadığı bir ürüne girmem çünkü neden kimse satmıyor? Bunlar çok önemli. Neden satmıyor? Amazon mu ihlal gönderiyor? Amazon mu listeden çıkartıyor? Yoksa marka mı şikayet ediyor? Bunu bilemediğimiz için kesinlikle kimsenin satmadığı ürünlere giriş yapmayı önermiyorum. Tabii ki de yeni başlayacak olan satıcılar için de hesap sağlığının doğru yönetilmemesi problemi var. Bizim için en önemlisi şudur. Amazon politikalarında zaten hesap sağlığına girdiğinizde üst kısımda yazar. Zamanından önce aldığınız aksiyonlar hesabınızın gereksiz yere askıya alınmasını önler. Bundan dolayı bize ihlaller gelecektir. Mutlaka gelecektir. İşte ürün yüklemelerimizin artışından dolayı da gelebilir. İhlaller geldikçe ilk yapacağımız şey 24 saat içerisinde o ürünü bir kere kaldıracağız envanterden. Yazılımdan engelleyeceğiz. Yazılımdan engelledikten sonra bir aksiyon planı yazmamız lazım. Aksiyon planında kendimizi anlatabiliriz ama tabii savunma olarak Amazon kesinlikle fatura istiyor. Yani faturasız bir çözüm çok az. Detaylı bir aksiyon planı oluşturup 24 saat içerisinde yine biz aksiyon planımızı yazarsak ihlallere, marka şikayeti hariç tüm ihlallerin kaldırılma oranı var. Onu söyleyeyim. Ama ihlal duruyor. Amazon şöyle bir mail atacak size. Diyecek ki politikalarımıza uyma çabalarınız için çok teşekkür ederiz. Ancak 180 gün içerisinde ihlal kalkacaktır diye size bir mail gönderecek, cevap gönderecek. Bu da şu demek oluyor. Biz hiç aksiyon almazsak Amazon bizim bilinçli bir satıcı olduğumuzu anlayamaz. Biz hiç değilse bir aksiyon alalım. Amazon'un kurallarına uyma çabamızı gösterelim. Amazon silmese de olur. Ama aksiyon planı oluşturmamız çok gerekiyor. Çünkü ben 2018 yılında, 2019 yılında bu hataları çok yaptığım için bilmiyorduk çünkü hani şey olarak da geliştiremedik, belki de eğitim olarak da geliştiremedik. Türkiye'de de çok az biliniyordu. Hesap sağlığıyla alakalı böyle bir aksiyon planı oluşturulmasıyla alakalı böyle bir kaynak da yoktu. Ama şu an mesela çok var. İşte eğitimci arkadaşlar var. Çok güzel konuştular. Çok güzel analiz verdiler. Bugün bunları yapmayacağız. Biz yaptık. Çok ciddi anlamda satış da yaptım. Devam da ediyorum ama askıya alınan hesaplarım da çok var. Bu hatalara kesinlikle düşmeyeceğiz. Özellikle öneriyorum. Hesap sağlığı bizim için çok önemli. Bizim karnemiz aslında.
FBA iş modelinde ürün orijinallik durumu, yani stoklu bir e-ticaret yapacaksak biz arbitraj yapıyoruz. Yani private label'da uzman değiliz. O kadar yani geliştiremedik o konuda, bu taraflara odaklandığımız için. FBA iş modelinde bir kere seçeceğimiz ürün orijinal olacak. Distribütör faturası ya da yetkili satıcı olmamız gerekiyor. Bunlara çok dikkat etmemiz lazım. Çünkü bizim de hizmet verdiğimiz firmalarda ve kişilerde böyle bir problem var. Ürünün yine de normal bir satıcıdan alındığında o fatura ilk başta kategori açılımı ya da marka açılışı için kabul edilebiliyor. Ama yarın işte ürün orijinallik şikayeti geldiğinde, müşterilerden bir şikayet geldiğinde askıya alındığında hesap, o fatura kabul edilmeyebiliyor. Yani işte az önce de söylendi. Onay veriyorlar ama bu tarafta kabul etmeyebiliyorlar. Onun için ilk başta ilk attığımız adım kesinlikle doğru satıcıdan ürünü almak olmalı. Çünkü doğru satıcıdan almaz isek yarın ileride 2 ay sonra, 3 ay sonra, 1 sene sonra bu ürünlerle alakalı fatura istendiğinde, hesabımız askıya alındığında bu problemi yaşayabiliriz. Bu da bizim olumsuzluk olarak fonumuz tutulabilir, işimiz kesilebilir, yani kazancımız durabilir. Bunu yapmamalıyız. Kesinlikle orijinal durumlarını incelemeyiz. Mesela bu ürünümüz, ürün orijinali ve yan sanayisi çok satıyor Türkler. Daha önce ben denedim ama ben şu ürünü denedim. Bunda problem yok. Ama şuradaki ürün de bizim ülkemizde çok satılıyor. Trendyol'da vesaire her yerde var. Bu ürünü satarsanız kesinlikle, hani benim gördüğüm şu ana kadar 3-4 kişiyle de görüştüm bu konuyla alakalı. Bize ulaştılar. Yan sanayi bir ürün. Siz yine yan sanayi diye aynı ürünü gönderiyorsunuz ama birkaç zaman sonra şikayetler olabiliyor. Ya da şikayet olmasa Amazon sorabiliyor. O zaman faturanızı kabul etmiyor. İşte o zaman da içeride çok ciddi anlamda iş yapıyorsanız ya da sermayeniz tamamen içerideyse burada o zaman bizim fonlarımız tutulmuş olacak. Bu da hiç hoş bir şey değil. Orijinal ürünü alıp satarsanız ve distribütöründen, yani yetkili satıcısından alırsak bunda sorun yok. Ben bunu sattım zamanında. Problem yok. Mesela bunu da örnek olarak görsel olarak iletmek istedik ki daha anlaşılır olsun. FBA ürün gönderimlerinde tek bir lojistik firmasına bağlı kalmak. Çünkü ürünü almak kadar gönderim yapmak da çok maliyetli bir iş. Kesinlikle farkındalık olması lazım. Ya alırken olacak ya da gönderirken olacak. İki tane farkındalık yapacağız. Ben mesela Muğla'da yaşıyorum. Bizim tedarikçilerimiz İstanbul'da ama ilişkilerimizi çok zor işte ilişki yapabildik. Çünkü konum gereği de olumsuz. Büyük şehirde yaşamak daha farklı. İlişkiler daha farklı olabiliyor. İşte bir araya bir tanıdık olabilir. İşte daha çok gidilerek yapılabilir. Biz mail atarak, işte telefonla ulaşmaya çalışıyoruz. Bu da olumsuz oluyor. İşte az önce de anlatıldı zaten. Kesinlikle ürün alırken benim açımdan farkındalık sağlayamıyoruz. Ancak gitmem lazım, görüşmem lazım, araya birini, tanıdık birini koymam lazım. Orada farkındalık sağlayamadık. O zaman kargoda farkındalık sağlayalım. Ya çok gönderim yapacağız, 30 kilogram üzeri gönderimler yapacağız. O zaman bir farkındalık olabilir. Yani 5 tane 10 tane alarak arbitraj iş modeli yapılabilir mi? Yapılabilir ama biraz daha yükseltmemiz gerekir ki kargo firmalarının çok adetli gönderimlerde imkanları var. Bunlardan yararlanmamız lazım. Bundan dolayı işte X firmasından da fiyat alabiliriz. Daha sonra diğer firmalardan da fiyat alıp güvenilir bir firmayla, daha bize uygun fiyatlı imkan sunan bir firmayla gönderimlerimizi yapabiliriz. Zaten 4 günde de Türkiye'den ulaşabiliyor. FBA gönderimlerinde kesinlikle firma çok önemli.
4,5 yıldır ben Amazon dünyasındayım. Yatıyorum, kalkıyorum Amazon. Hiçbir farklı bir şeyim yok. Sosyal bir aktivitem de yok. Çünkü ben gönülden gelen işi yaptım. Herkesin de gönülden gelen işi yapmasını isterim. Gerçekten insanlara bir fayda sağlamak için emek veriyoruz. Hiç uyumuyoruz. 4 saat uyuyoruz günde ki biz bir şeyler katabilelim. Çünkü biz bu yolda kesinlikle yarar sağlamak için devam ediyoruz. Ekip arkadaşlarım da sağ olsunlar yoğun emek gösterip hizmet vermeye çalışıyorlar. Bizi tanımıyorsanız profillerimizi incelerseniz tecrübelerimizi de orada paylaştık. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi akşamlar.